Merhabalar herkese. Bir Yumak Mutluluk adlı kanalımdan kucak dolusu sevgi ve saygılarla geldim. Bir erkek kazağının yakasını tutacağız birlikte. Ee, yuvarlak yaka, bisiklet yaka yapmaya çalışacağız. Bunun öncesinde sizlere yakanın biraz kesiminden bahsetmek istiyorum. Bu arada kanalıma abone olur, yorum ve beğenilerinize, desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Arkadaşlar, e, bisiklet yaka ve yuvarlak yakada en önemli noktalardan birisi yakamızın kesimidir. Yakayı ne kadar güzel kesersek yakamız o kadar güzel ve muntazam olur. Yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda en dikkat edilmesi gereken yerlerden birisi bana göre yaka. Yaka güzel olunca her şey güzel görünüyor gözüme. Bu yüzden yakayı keserken dikkat edelim. Bluzlarımızda bisiklet yakaları, yuvarlak yakaları oyarken bayanlardan bahsediyorum. on üç tane orta kısımda ilmek bırakıp sonrasında beş, dört, üç, iki, bir, bir, bir diye keseceğiz. Bunu canım arkadaşım Mukaddes'im ördü. Mukaddes oğluna yaptığı bu, e, kazağın yakasının kesimini söylüyorum. Bu bir erkek kazağı olduğu için e, örnekleri denk getirdi. Örneğin bitimi yakayla beraber bitsin diye örnekleri denk getirdi arkadaşım. Kesimini nasıl yaptı? Önce şu baklavayı bitirdi. Onu da ayarladı. Örneğin başlangıcından itibaren onu da orada ayarlayarak ilerledi. on sekiz tane ilmek kesti. Şimdi diyeceksiniz ki az önce on üç demiştim. Tabii ki bayan e, kazakların ilmek sayısı erkeğe göre bir tık daha az olduğu için, burada ilmek sayısı daha fazla olduğu için ne yaptık? on sekiz tane ilmeğimizi bir kestik. Yaka çok yayılmasın diye, ilmek sayısı da fazla olduğu için, ip de biraz ince olduğu için on sekiz tane ilmekten sonra dört ilmek gidip gelip dört ilmek kesiliyor. Sonrasında gidip gelip bir dört ilmek yine kesiliyor. Ondan sonra da yine gidip gelip üç ilmek. Tekrar gidiyoruz geliyoruz üç ilmek. Yani önceki söylediğimde beş, dört, üç, iki, bir dediğimdeki yaka hemen dönebiliyor. Bunun ilmek sayısı fazla olacağı için, dönmeyeceği için çift çift yapmayı uygun gördük. dört, dört, üç, üç, iki, iki, bir, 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 bir diye yakayı kesme sayımızı elde ettik.
Tabii ilk etapta on sekiz ilmeği kesince artık yakanın bir tarafından devam ediyorsunuz bu şekilde. Geliyoruz, dört kesiyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, dört kesiyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, üç kesiyoruz, gidiyoruz, geliyoruz, üç kesiyoruz. Bu şekilde yakamızın oyuntusunu oluşturuyoruz. Koldan sonra yakayı oymaya, bisiklet yakayı oymaya ne zaman başlarız diye sorarsanız şuralarda işaretlerimiz var. Bakın. Şimdi bakın bu işaret olan kol dedik, bu kadar olacak. Bu kolu şu şekilde ikiye katlıyoruz. Katladığımız yerden şöyle öbür kolu da katlayacağım. Şu şekilde katladım. Bakın katladığım yerden iki parmak yukarıda. İki parmak yukarıda. Bu tam e, boğaz kısmına dayanan yakada oluyor. Ha, siz daha böyle açık bir yaka istersiniz. O zaman ikiye katladığınız kol kısmına kadar olan kısmı ikiye katlıyoruz. Yani bu kısmın burada hemen ikiye katladığımız kısmında yakayı oyuyoruz. Ama biz biraz kapalı olsun istediğimiz için yarısından, koldan yukarı omuza kadar olan kısmın yarısından iki parmak yukarıda kesmeye başladık. Şimdi dilerseniz ilmeklerimizi tutmaya başlayalım. Yakalarda misinalı şişle örmek her zaman bir dezavantajdır ve çok güzel olur. Ben e, şişleri hep kolumun üzerinde ördüğüm için örgülerimde misinalı şişleri e, çok fazla kullanamıyorum arkadaşlar. Mecbur olmadığım sürece kullanamıyorum. Onun için ben omuzun bir tanesini dikiyorum. Bir tanesini dikiyorum. Diğer omuz kısmım gördüğünüz gibi açık. İlmeklerimi buradan tutacağım. Bu şekilde yakayı açık öreceğim. Sonrasında yakadan dikerek bitireceğim. Bluzumuz üç buçuk numara şiş ile örüldü. Ama ben yakayı üç numara şiş tutacağım. Daha ince bir şişle daha kibar dursun diye yakamız üç numara şişle öreceğim. Şöyle bir sabitledim tığımı. Tekrar ikinci ilmeğimi de şu şekilde sabitledim. Şöyle ilmeklerimi aldım. Bunları şimdi şişime takacağım. Bundan sonraki ilmeklerimi şişimin yardımıyla çıkaracağım. Şöyle ortalayayım kameramızı. Burada şişim biraz zorluyor arkadaşlar. Nasıl yapabilirim?
Şu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Arkadaşlar burada ilmeklerimi çok sıkı almayacağım. Arka kısımda yakaya kesilen pay biraz büyük kaldığı için yaka toplasın diye bu şekilde biraz örneğimiz pirinç örneği, biraz aralıklı ilmeklerimi tutmaya çalışıyorum. Şurayı alamadım bir türlü. Bu şekilde arka kısmı bir tamamlayayım. Ön kısma başladığımda yine görüşelim. Ön kısmın yakadan başlayarak ilmek tutma kısmına geldim. Yine aynı yöntemle ilmeklerimi tutacağım. Şimdi buradan tam ortalayacağım. O yakada on sekiz ilmek kesmiştik. Onun ortasına kadar kısma ilmeklerimi tutacağım. Sonrasında o ilmeklerin sayısına göre karşı tarafın sayısını da aynı ölçüde tutmaya çalışacağım. Bu şekilde ilmeklerimizi tutuyoruz. Ee, ilmeklerinizin tuttuğunuz yerlerde göz falan olmamasına dikkat edin. Onları düzelterek tutmaya çalışın. Tabii ben kameradan şu anda biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Şişim de şey yapıyor, ilmek tutmak zor geliyor. Elimden geldiği kadar düzgün göstermeye çalışıyorum. Bu şekilde tutuyorum. Ben ilmeklerimi tutayım. Görüşelim. Yakamızın tam orta kesiminden itibaren, e, otuz sekiz tane bu tarafa ilmek, otuz sekiz tane bu tarafa ilmek tuttum ben. Bir de arka kısmımızda var ilmeklerimiz. Şimdi bütün ilmeklerimi lastik, yani iki ters iki düz olarak örgümü örüyorum. Lastiğimiz ortaya çıktı. iki ters iki düz örüyorum. Dönmeye karar verdiğim kısımda görüşelim. Yakanın ilmek alışlarının düzgün olup olmadığını görmek için misinalı şişime taktım. Şöyle bir kontrol amaçlı baktım. Gayet de güzel. Bunu örmeye devam edeceğim şimdi. dört sıra. dört sıra daha ördükten sonra yakamızın arka kısmını da yine iki ters iki düz lastiğimi devam ettireceğim. Şöyle bir kalınlıkta ördüğümüzde geniş keserek lastiğimizi arkada tutturacağım. Aşama aşama yine göreceğiz. Yakamızı bitirdim. İkiye dönecek şekilde istediğim miktarda ördüm. Bakın şu şekilde içeriden böyle teyel alırmış gibi diktim.
Omuzumun bir tarafı henüz bitmedi. Ne yaptım? İç taraftan yakamı diktim. Böyle omuza geldim ve burayı şu şekilde çevirdim. Bakın yakamı şöyle bütün bir şekilde görelim. İpin rengi de çok koyu olduğu için bu kadar yardımcı olabildim. İnşallah bir nebze yardımcı olabilmişimdir sizlere. Kolay gelsin, hoşça kalın.